Herkese merhabalar ve sürpriz. Şöyle bir boşluk anım oldu. Seni Unuttu mu adlı bir video çekmek istedim. Yani böyle içeriği Seni Unuttu mu olacak, tamam mı? Ee, yani bununla ilgili tabii çıkan cevaplara göre yine soru yükleyeceğim. O sırada sen şöyle bir aklındaki kalbindeki kişiye odaklan. Ben de hangi kartlarla başlayacağımı bir düşüneyim. Şunları seçtim yine. Bunların enerjisi kolektife çok güzel geçiyor. Bir de böyle ellerim de küçük ya, bu kartlar da küçük. Tam böyle istediğim gibi. Şimdi buraya bir yoğunlaş, enerjini gönder. Bu arada çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum. Gerçekten motive oluyorum. Belki de bugün beni böyle ekstra video çekmeye getirten bu duygu da olmuş olabilir. Şimdi aklındaki kalbindeki kişinin önce dur ya önce ne yapacağım biliyor musun? Onun anlık enerjisine bir bakacağım. Şunları da birazdan soralım sizinle ilgili düşüncelerini ve benzeri. Böyle kapanışa doğru. Çok uzun tutmayı düşünmüyorum ama hep böyle deyip sonradan bir anda böyle kendimden geçiyorum. Aklındaki kalbindeki kişinin yakın zaman içerisinde seninle ilgili en baskın enerjisi neymiş? Buna bir bakalım. Güneş ve fırtına yan yana geliyor. Yani seninki yine bir e, çaprazlık konuşturuyor. Bir çelişki konuşturuyor, tamam mı? Hayatımda beklenme, beklemediğim kayıplar ve kaoslarla uğraşıyorum. E, bunlar seninle olan hikayeme, seninle olan dinamiğime de yansıdı. İşte tartışmak, e, yani belki uyuşmazlıktan açığa çıkan enerjiler, can yakan, sıkıntıya götüren durumlar oldu ve ben bir şekilde bunları sana yansıttım. Utanç duygusu var ya. Yine bir şey mi yaptı ki seninki? Bunu bir soracağım birazdan. Ama istiyor ki kara bulutlar dağılsın. Bak aslında biz e, ne dedik başlangıçta? Seni unuttu mu? Ama kişi diyor ki e, ben aramızdaki kara bulutların dağılmasını istiyorum. Bak burada şöyle bir senaryo çıktı. Evet, bizim aramızda fırtınalı durumlar gerçekleşti. İşte beklemediğimiz kayıplar oldu, sıkıntılar yaşadık, tartışmalar oldu vesaire. Ama ben bu kara bulutların dağılmasını istiyorum. Sıkıntılarımızın çözülmesini istiyorum. Sanki şey gibi bir şey de hissettirdi. Seninle aramdaki durumlar düzelirse benim hayatımdaki problemler de düzelir. Belki kendini böyle de avutuyor olabilir. Yani seninle bir şekilde tekrar güçlenmek istiyor bu kişi. Çünkü utanç duyduğu bir şeyler de var gibi. Neyle ilgili utanç duymak mesela? Ya sevgi kartını ver. Yani seninki sevgi kartını nereye çıkartıyor? Niye utanıyorsun diyorum. Sevgi dedi. Burada ne yazıyor biliyor musunuz? Işıklı gözler, pırıltılı gözler, üzgün ve üzen gözler. İşte sevgini yıprattığı için, sen bu kadar severken belki seni sizi bu duruma soktuğu için olabilir. Senin sevgine layık olamadığı için olabilir. Dur soracağım daha detayları.
Yani aranızdaki ilgiyi, sevgiyi, belki zamanında yakaladığınız bu güzel duyguyu bu şekilde e, sıkıntıya soktuğu için olabilir. Ha bak yine toparlanmak geldi. Az önce burada dedi ya, kara bulutların dağılmasını istiyorum dedi. Burada da toparlanmak istediğini söylüyor. Kısa süreli bir ayrılık dedi. Hani seni unuttu mu dedik ya biz. Aslında diyor ki ben bir nadasa çekildim, ben bir mola verdim, ben bir kenara çekildim. Biraz daha detaylara girsin. Çünkü bak hem sevgi veriyor hem cevheri cihan veriyor. Allah Allah, bugün bu açılımda böyle bir ilk bir anda aklıma gelmiş ve girmişim videoya. Çok güzel bir duygu akışı var burada. Umarım bu videoya denk gelmişsinizdir. Hani denk geldiyseniz de hayatınıza inşallah sirayet etsin. Çünkü burada sizi gerçekten aslında seven ya da bu değeri anlayan bir aklınızdaki kişi mevcut. Çünkü biz ona yakın zamanda seninle ilgili enerjisini sorduk. Ah. Aynı zamanda bu kişinin şu sıralar hayatında finansal konularıyla ilgili bir durum da söz konusu oluyor olabilir. Yatırım, kazanç, belki bir zarar ve benzeri. Ama sanki dediğim gibi hayatında, yani bu kişi zihninde seninle olan duygularını yoğunlaştırdıkça ya da sana olan sevgisini iyice netleştirdikçe, e, yani o farkındalığa vardıkça sanki hayatın düzene gireceğini düşünüyor ya. Böyle bir bakış açısı da var gibi. Şöyle dizeceğim. Ne bulduysam çekeceğim. Biraz daha bir bakalım seninle ilgili enerjisine. Allah Allah. Allah Allah. Şurada yazanı görebiliyor musunuz? Aşk yazıyor. Ve şuradaki resme bakın. Şimdi burada sevgiyi aldık. Burada aşkı aldık. Burada cevheri cihanı çektik. Yani ne oluyor? Seninki bir aşka mı geliyor? Seninki bir coştu mu? Ne oldu? O zaman şöyle diyelim. Aklımdaki kalbimdeki kişi. Elimdeki kartlar nereye gitti? Şimdi elimdeydi. Hah. Diyelim ki sen ne istedi burada da? Ya burada biraz fikir ayrılıkları yaşamışsınız. Bak fırtına kartıyla bağlantılı gördüm bunu. Fikir ayrılıkları, tartışmalar, belki başka birilerinin bu hikayeye yine müdahale, müdahale etmesi, belki kıskançlıklar, birilerinin etkisinde kalmak, kafalar, duygular olduğu gibi karışık. Yani sizi kısıtlayan, sınırlayan koşullar söz konusu şu an için. Ama bak şuradaki senaryo bile bize aslında unutmadığını gösterir. Ama tabii devam edeceğim. Dur şunu da şuraya alayım şimdi. Boy sırası gibi olsun dedim ama olmadı. Aklındaki kalbindeki kişi bu kadar sana yoğun bir enerjisi varken neden sessiz kalıyor? Yani e, şu sıralar heh, seni alırım işte. Tam çünkü soruyu sorduktan sonra geldi.
İkilemler çok fazla arkadaşlar. Kafasına oturmayan bir şeyler var. Bazılarınızın maalesef aklındaki kişilerin hayatında biri var. Bir bağlılığı olabilir. Bu kişi evlidir, ayrılamıyordur. Bu kişinin eski eşiyle ilgili bir problemi vardır. Orayla ilgili bir sorumluluğu, bağlılığı vardır zorunlu da olsa. Belki eski sevgilisiyle ilgili bir durum var. Belki gerçekten hayatında başka bir kişi var. Biliyorsan bunları kabul et lütfen. Ama olma ihtimali yüksek gelmiş. Niye sana bir atılımda bulunmuyor? Çünkü diyor ki aramızda bir fark var. Bakın en az biri bu söyleyeceklerimden. Eğitim farkı, yaş farkı, kültür farkı, meslek farkı, uzaklık, ailesel faktörler, maddi konular, medeni durum farklılıkları, belki bakış açısı, sürekli git gel yaşadığınız konular, durumlar, olaylar, bunlarla ilgili çok fazla git gel yaşıyor ve kendi hayatındaki işte maddi manevi sorumlulukları, onu sıkıntıya sokan durumlar, bunlarla senin aranda o dengeyi kuramamış, tamam mı? Yani kendine güvenemiyor ya. Şunu da araya ekleyeceğim. Ee, aslında sana karşı çok yüksek bir hevesi de var yani. Ve iki kişi, iki durum, iki olay arasında çok fazla sıkışmış. Ee, yani bir karar vermekte zorlanıyor. Kendine olan güveni yetersiz kalıyor. Bu yüzden geriye çekilmiş, bu yüzden sessizliğini sürdürüyor gibi. Ve sana anlatmadığı, gizlediği bir şeyler var bu kişinin. Yani kendini tam olarak olduğu gibi yansıtamıyor olabilir son zamanlarda ya da bu hikayenin buraya gelmesini sağlayan sebepler arasında olabilir bu durum. Ee, sizi arayışlarınızda yüzeysel olma tehlikesine karşı uyarır. Ya şöyle, şu an bir şey yaparsam, bir adım atarsam çok rutin olacak, çok yüzeysel olacak diyor aslında. Ama ben bu kadar hani hevesliyken, bu kadar duygularım coşmuşken bir anda bu hani böyle nasıl diyeyim, basit bir adım atmak istemiyorum. Sanki o adımın devamını da getirmek isterim at- adım atarsam demeye getirdi, tamam mı? Şimdi şöyle bir sıkıştırayım, ekrana gözüksün. Ha. Şu da şöyle kalsın da şurada. Çünkü bak kupa ikilisi, yani aslında dediğim gibi seninle yan yana olduğu anları da özlüyor. O uyumu, dengeyi de özlüyor ama burada çok yani dış dış etkenler var. Peki hmm, dur ya, tam burada bir soralım. Aklındaki kalbindeki kişi sana adım atmayı düşünüyor mu? Tamam, karışık vesaire, ne yapacağını bilmiyor, cesur olamıyor, işte bir hamle yapamıyor vesaire. Allah, güneş kartı geldi. Şurada da gelmişti. Dur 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 dur. İki tane güneş kartı. Burada ben ne hissettim biliyor musunuz? Bence bazılarınız e, hayatınıza yeni birileriyle devam da edecek olabilirsiniz. Ya da hayatınızda sizi iyi hissettirecek yeni biri girmeye çalışacak da olabilir, bilginiz olsun. Ee, bir su içeceğim izninizle.
Ee, çünkü bir yenilenme enerjisi var. Belki kendini, varlığını tekrar hatırlatacağın bir durum yaşayabilirsin. Böyle böyle alacağım kartları. Sana adım atmayı düşünüyor mu dedim. Yine söylüyorum. Gizlediği bir şeyler var kendi hayatıyla alakalı. Belki bu bir çocuk gündemi olabilir. Dur hatta şöyle soracağım. Ondan sonra devam edeceğim. Gizlediği konu, durum, olay neyle ilgili olabilir? Affetmek, kısır döngü, dönüşüm. Yani kendini affedemiyor olabilir, birine hata yapmış olabilir, sana yaptığı hatanın dönüştürülemeyeceğini düşünüyor olabilir. Ee, sığamadık. Koca masaya sığamadık ya Rabbim. Biraz daha detay ver bize. Ama bak burada affetmek bana şeyi de düşündürdü. Hani burada biz demiştik ya, e, niye bu kadar utanç duyuyorsun utanç kartı çıkınca? Niye bu kadar utanç duyuyorsun dedik. O da sevgi kartını verdi. Yani senin sevgine layık olamamaktan, sen beni bu kadar severken sana yaşattıklarımdan utanıyorum diyor olabilir. Bu yüzden de senin onu affedebileceğine, sevsen de affedebileceğine inanmıyor olabilir. Kendi de kendisini aslında tam olarak affedemiyor olabilir. Biraz daha gizlediğin, sakladığın şeylerden bahset. Bakalım ne kadar derinine girecek. Aslında bu kişi seni bir şekilde e, hani ilk böyle görüştüğünüz, konuştuğunuz zamanlarda ya da tanıştığınız zamanlarda kadersel bir işaret olarak görmüş olabilir, bilginiz olsun. Bir ikincisi, kararsızlık enerjisi içerisinde ne yapacağını bilmiyor. Belki bunu saklıyor ya da saklamak zorunda kalıyor olabilir. Ama bir şekilde seni takip ediyor bu kişi. Senin haberini alıyor olabilir, seni stalkluyor olabilir. Bu sakladığı konu bu da olabilir. Hiç oralı değilmiş gibi davranarak aslında bir şekilde seninle ilgili haber alıyor olabilir. Çektikçe çekeceğim. Seninkini bugün konuşturacağım. Ya sanatla ilgili detaylar çok geldi. Bunu bazılarınızın yakalayabileceğini düşünüyorum. Yani bir düşünün bakalım. Sanatla ilgili, sanat, sanatın herhangi bir dalı, sanatla ilgilenmek, sanatla alakalı bir konu, bir ne bileyim orada bir profesyonellik. Burada böyle aklınıza gelecek bir şey var mı? Önemli değil, gelmemesi önemli değil ama bir merak ettim çünkü bu ve benzeri detayları çok aldım. Ve hep benzer kartları veriyor arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi sizinle ilgili aslında size söylemediği, yansıtmadığı, kendini affedemediği konular olabilir. Ee, size karşı bu yüzden utanç duyuyor olabilir. Takip ediyor, haber alıyor olabilir, bunları gizliyor olabilir. Hani sanki bunları asla yapmayacakmış gibi böyle kendini gösteriyor olma ihtimali yüksek. Seninle başından beri böyle sezgisel anlamda arada bir frekans yakalamış olabilir ve e, aranızdaki tanışıklığın bir hani kaderin bir oyunu ya da işte sistemin bir müdahalesiyle olduğunu düşünüyor olabilir.
Şurada ne sorduğumu bir hatırlasam. Ha, sana adım atacak mı? Ya bir yüzleşmek isteği var ama şu an için kendi zihniyle yüzleşiyor. Bence adım atma ihtimali şöyle var. Ee, çok yoğun bir tutku var, tamam mı? Sana çok çekiliyor bu sıralar. İnanılmaz derecede böyle tutkular, arzular ayyuka çıkmış. Şu an için yakın zamanda bir adım gelirse bu, bu sebeple gelir. Yani burada çok dolu dolu bir, hani senin istediğin kadar yoğun bir adım olmayabilir. Bir de senden korkuyor bu kişi bak. Ya senden korkuyor. Şöyle söyleyeyim. Eğer burada beni dinleyen sizler şu son zamanlarda bu kişiye çok sert, soğuk, mesafeli, böyle keskin, işte belki e, çok sert söylemlerde bulunduysanız, böyle bir tavır sergilediyseniz, bir yerlerden engellediyseniz, işte çok e, nasıl diyeyim, yukarıdan böyle bir öfkeli bir tavır tutum sergilediyseniz, bu kişi sizden şu an için bu yönünüzden çekindiği için de belki biraz beklemeye alıyor, sessiz kalıyor olabilir. Çünkü güçlendiğini düşünüyor senin. Bir ikincisi burada şöyle bir senaryo da var. Evet, sen böyle davranıyor olabilirsin ama ek olarak burada şöyle bir dişil enerji daha görüyorum. Ya bu kişinin annesi, ya bu kişinin ablası, işte kuzeni, kardeşi, ya es, eşi, ya eski eşi ya da çevresindeki bir dişil enerjinin baskısı çok yoğun. Yani bu kişinin fikrinden, baskısından vesaireden dolayı direkt istediği gibi sana gelemiyor ya da e, buradaki bu dişil enerji engelliyor gibi gözüküyor. Peki sana bir adım atarsa, bir hamle yaparsa, yani bunu bir yere bağlayabilir mi? Bunu soralım. Ya da ne niyetle? Hani bir adım attın, okey, tamam, atabilme ihtimalini gördük ama sen benden hala bir şeyler gizliyorsun. Ee, peki bana adım atmandaki niyetin ne olacak o halde? Ben kendimi sensiz çok mutsuz hissediyorum. Ee, kendi hayatımdaki şu an sıkıntılı giden gidişatı dönüştürmek istiyorum. Bir şekilde aslında risk almak istiyorum ve merak ediyorum. Stalklamak, takip etmek, hani bunlarla uğraşmak istemiyorum dedi. Konfor alanımdan çıkıp seninle ilgili bir hamlede bulunmak istiyorum. Aramızda yitip giden, işte bizi sona götürmüş durumları düzeltmek istiyorum. Ya baksanıza zaten burada yaşadığınız ayrılığı veriyor aslında. Yaşadığınız yaraları, hani böyle çok e, kayıpvari bir şekilde ayrılık olmuş ya da çok can yakmış bu ayrılık gibi gözüküyor. Ee, bir dakika. Ya şu değnek prensini, ateş prensini verdiğinde ben bir ifrit oluyorum. Neden? Çünkü bu prens çok tutkularıyla gelir, tamam mı? Yani böyle çocuk gibi, toy gibi bir hareketle gelir. Çok düşünmeden hareket eder. Evet, sensiz mutluyum diyor ama sanki kendini düşünerek bir adım atacakmış gibi hissettirdi bana. Bak, bakar mısın? Hani Meryem Ana'yı çekiyorum üstüne ya. Yani bu kartın hani profili nedir? Annelik içgüdüsü, Sende annelik içgüdüsü görüyor olabilir. Anaçlık, anneyi karıştırmayalım. Tamam mı? Kendi annesinden kaynaklı seni anne yerine koymuş olabilir. Anne baba fark etmez. Ee, annesiyle ilgili ya da sen gerçekten bir anne olabilirsin. Bu da söz konusu. Ee, çünkü anne olan veya olgun bir dişil enerji. Şefkatle sevmek. Sen de bu tavırları özlüyor. Sen de bunları görmek istiyor, tamam mı? Biz diyoruz ki niye geleceksin diyoruz adama ya da kadına. <laughs> Yani böyle zirzop cevap veriyor. Hah, telafiyi getirdin. İkinci kere mahkeme kartını çektim. Yine mahkeme de e, konularınızın buraya gelmesini etkileyen bir konu da olabilir. Bir durum da olabilir. Bir evrak, bir imza, bir mahkeme, adli bir süreç, bunlar da işin içerisinde e, olmuş olabilir. Ya burada ne olacak biliyor musunuz? Bu kişi aslında kendi hayatında sakladığı gizleri, gizlediği şeylerin açığa çıkmasını istemiyor. Bu yüzden aslında yüzleşmekten de kaçıyor gibi ya da böyle bir hep bir topuklama e, durumunda. Ah, ama ne olursa olsun sanki sistem sizi bir yüzleşmeye itecek gibi. Ya zaten seni unutabildi mi kısmında ben unutabildiğini görmedim. Hani buraya kadar siz de benimle beraber dinlediniz. E, zihninden atamamış. Evet, kendini tutabiliyor. İrade kuvvetli ama zihninden tam atabildiğini düşünmüyorum. Ve bir şeyleri telafi etmek isteyecek gibi gözüküyor. Gönlünü almak, belki daha yapıcı olmak, kırılan kalbini onarmaya çalışmak. Yani bir şekilde özür dilemek ihtiyacı var bu kişide ve bu duygusunu bastıramıyor gibi gözüküyor. Ne ile ne sorsam bilemedim ya. Peki seni gerçekten unutabildi mi? Ya bence bu kişi var ya, böyle bir şekilde sizinle bağlantı kurmaya çalışıyor. Maneviyat geldi çünkü bu soruya cevap olarak. Bak, ilahi sisteme yine bir hmm, dayatma yaptı kart. Az önce de söylemişti sistem, işte kader vesaire. Yani burada bir şekilde seninle ilgili, sizinle ilgili dua ediyor olabilir. Kendi oturuyor, hani hiçbir şey yapmıyor. Bunu Allah'tan ya da işte Yaradan'dan istiyor olabilir. Sakin kalmaya çalışarak kendini susturmaya çalışıyor. Ama ben e, içinde bulunduğu durumu tam olarak hani üstesinden gelebildiğini düşünmüyorum. Dur şöyle yapalım. Ne yapmış biliyor musun? Yani böyle seni unutmak, unutabilmek için yine eğlenceye, kutlamalara, oraya buraya kendini mutlu edecek, güldürecek olaylara adapte olmaya çalışmış. Ama pek de beceri, becerebildiğini zannetmiyorum. Çünkü o süreçte seninle ilgili bir haber almış olabilir. Çünkü niye burada takip ettiğini söyledi ya da haber almaya çalıştığını. Kendi bir şey görmüş, duymuş olabilir. Bunlardan ötürü kafası böyle karışmaya başlamış, tamam mı? Bir şekilde zihni sana dönmeye başlamış. Çünkü bu kişi diyor ki sen benden gitme ya, sen beni sevmeye devam et. Bak şimdi ayrıntıyı görüyor musun? Allah'ım yarabbim, fesubhanallah. Unutabildin mi? Zorluyoruz. Sensiz bataklıktayım diyor ya.
Unutabildin mi? Ya şu hizmetçi kart, kartı bana biraz Meryem Ana'yı düşündürdü. Sen sanki onun her şeyine koşturduğun için, her konuda ona yardım ettiğin için, bütün sorumluluğunu belki de aldığın için sensiz kendini çok yalnız, böyle bir işe yaramaz hissediyor olabilir. Hayatım rutine döndü. Daha ne desin seninki? Unutabildin mi diyorum. Çok rutine girdi hayatım. Her şeyim sıradanlaştı diyor. Bataklığa girdim diyor. Yani bir şey çıkmazdayım, açmazdayım diyor. Ama ilişkiniz de belki son zamanlarda çok rutine binmişti. Belki bu yüzden de bu kişi rahatça senden gidebildi. Baksana demin ne dedim? Sen onun sorumluluklarını aldığın için de aslında kendini rahat hissediyormuş dedim. Sorumluluk kartı geldi. Ve e, bence hayatındaki birçok şeyle ne oluyor? Hepsi birlikte geldi. E, başa çıkamıyor gibi aklında kalbindeki kişi. E, bu yüzden e, senin yokluğun ona çok büyük bir sorumluluk hissettirmiş. Yani bu yokluk altında eziliyor gibi. Ve diyor ki duvar ördük birbirimize ya da en azından sen bana duvar ördün. Hani burada bu düşünceyle aslında sana çekiliyor gibi. Ya bütün kötü kartları aldık. Ya burası ne aslında biliyor musun? Sensiz nasıl olduğunu ifade ediyor bir nevi. Senin yokluğunda nasıl? Bu yüzden hani seni unutabildi mi? Şimdi burada bize iyi kartlar çıkarsaydı ya burada derdik ki hani bu kişi gayet, gayet mutlu, hayatına devam ediyor. En azından evet burada bunu yapmaya çalıştığı bir dönem olmuş. Eğlence kartıyla bize bunu söyledi. Ama e, sonrasında e, o hayata alışamamış, toparlayamamış. Hani buraya doğru geldi konu ve kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Dur yani şöyle yapacağım şimdi. Ne çok kart çekmişim. Neyse bunları sonra toplarım. Sizi bunlarla meşgul etmeyeceğim. Olası gelecekte. Bir de ortak enerjinize bakacağım dur. Ortak enerjinizde kartlar bize ne söyler? Bu iki şaşkalozun ortak enerjisi öfke. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da bir kişiye karşı kızgın olmak, incinme durumuna karşı verilen tepki. Belki o kendisine öfkeli. Şefkat yine geldi. Meryem Ana'da da söylemiştik. Ah, üç yeterli ya. Allah'ın hakkı üçtür. Şimdi ikiniz de birbirinizin şefkatine ihtiyaç duyuyorsunuz aslında. Sanki gel beni sen iyileştir diye böyle şu an kulağıma çığlık çığlığa bağıran sesleriniz geliyor gibi. İki taraf da birbirinden bunu istiyor olarak gözüküyor. Yani çünkü birbirinize aslında nasıl diyeyim, bana biri şefkat gösterecekse bu sen olmalısın gibi bir bakış açınız var. Bir iki diğer taraftan da yine ortak enerjide hicap kartı geldi. Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Şurada çıkan kartı hatırlıyor musunuz? Nerede o? Göstereceğim ya, bulacağım onu. Utanç.
Seninkinde çok daha yoğun. Sende de belki kendine kızma şeklinde olabilir. Belki kendine hani hayıflanıyorsundur. Niye şurada şunu yaptım? Niye ben burada bunu söyledim? Ya da şu konuda niye işte daha sert olmadım gibi gibi. Bir de olası gelecek bakalım. Çok kısa sonra kapatacağım. Danışmanlar, danışmanlıklara devam edeceğim arkadaşlar. Bireysel danışmanlıklara. O yüzden kapatmam gerekiyor ki onlara da enerjim kalsın. Şimdi olası gelecekte ikinizi ne bekliyor? Pişmanlık, suçluluk hissi, kendine kızmak. Bununla beraber gelen, dur şu kartlarla soracağım, öbürlerinden çok çektik. Cevap hakkını elinden almayalım. Nasıl bir şey biliyor musun? Kendinize kızacaksınız. Karşılıklı olası gelecek burası. Onda da sende de oluşabilecek olan durumu okuyoruz. Ee, ve burada şöyle bir şey var. Çok fazla pişman olmak. Aranızdaki durumlardan belki geldiğiniz noktadan e, pişmanlık yaşamak, bunları hissetmek. Ama tabiat kartıyla beraber de birbirinizden tam olarak kopamamak. Çünkü burada bağımlılık geliştirmişsiniz. Bir alışkanlık da devreye girmiş gibi gözüküyor. Yani irade dışı bu bağları tam olarak kopartamayacaksınız, birbirinizle ilgili bağları. Ee, bu yüzden de artık böyle nasıl diyeyim, biraz daha ipleri kopartmak. Hani ne olacaksa olsun artık aramızda demeye yönelik durumlar olacak gibi. Ve bu ikiniz arasında bir iletişim sağlayacak. Bu iletişimin ben güzel geçeceğini, mutluluk vereceğini düşünüyorum. Çünkü sona da kupa altılısını verdi. Yani böyle bir jestvari bir adım gelebilir. Toparlayıcı, yapıcı, duygusal anlamda böyle hani bir özür ki bunu bir yerde daha gördük. Heh, telafi kartında. Ee, ve benzeri bir yaklaşımla birbirinizle aslında görüşecek, konuşacak olabilirsiniz. Çünkü iletişim, iletişimden sonra bir keyif hissetmek gerçekten bir şeylerin iyi gideceği anlamında taşır bu. Ve özellikle altılı vadelere bir dikkat edin. Ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, belki altı hafta, hadi Haziran geçti. Ee, işte gibi civarlara bir dikkat edin bakalım. <clears throat> Ee, buralarda altı gün de olabilir tabii. Bu civarlarda bu söylediğim şekilde yaşanabilecek durumlar söz konusu gibi gözüküyor. Ama bir barışmak, daha çok uyumlu hale, dengeye gelmek, hani affedici, belki özürvari tutumlar söz konusu olabilir. Şunu da şöyle göstereyim tekrar. Bir de bir şey söylesin hadi son. Aa, yine kısa tutamadım ben videoyu. Sana ne söylemek ister bu kadar yoğun duygunun? Hani kendisi çıkarttı duyguları üstüne. Ah Allah'ım ya Rabbim. Bak okuyacağım. Ben çok etkilendim bu cümleden. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Yani bu kadar aşkın, sevginin hani böyle açılımın içinde gelmesinin üstüne şu sözler nasıl böyle bir yani cila gibi oldu bak. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Burada aslında aynı kelimesini çok fazla vurgulamış. Ben size söyleyeyim, siz istediğinizi düşünün. Bayağıdır da bu kartı almıyorduk.
Hadi kolektifte güzel değişiklikler oluyor gibi geldi bana. Özellikle aklınızdaki kalbinizdeki kişilerde bir böyle dank etme durumları var. Hani biraz argo jargon söyleyeceğim orayı. Dank ediyor gibi. Ee, umarım buradaki bu özellikle güzel enerji, bak nasıl yükseldim, hayatınıza sirayet eder. Umarım özellikle güzel kısımları ve hakkınızda hayırlısıysa sirayet eder. Ee, diyorum. Bu arada bir sonraki videoda şu dediğim gibi ruh eşi çağırma e, seansını yapacağız. İnşallah şeylerinizi hazırlamışsınızdır. Nedir o? Yani nasıl bir ruh eşi istiyorum, nasıl özellikleri olsun, bana ne hissettirsin gibi gibi bunları e, iki gün önceki videomda açıklamıştım. Bir sonraki videoda dediğim gibi e, bunu gerçekleştireceğim. Yani katılmak isteyen katılabilir tabii ki. Burada istek önemli. İsteğiniz yoksa zaten hiçbir anlam taşımaz. Onun haricinde kendinize bana bakar mısınız? Çok çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Buradaki enerjiyi unutmuyorsunuz. Ve olumsuz düşünceleri hayatınıza çekmiyorsunuz. Bu polyannacılık oynamak değil. Sadece olumsuza çok odaklanmamak. Bunu bir yapmaya çalışın. Mesela nefes çalışmaları yapın. YouTube'da falan var. Yani bir şekilde meditasyon yapın. Şu zihninizi bir boşaltın. Bir önce kendinize faydanız olsun ki hayatınız daha güzel aksın istiyorum. Bu konularla ilgili de ilerleyen süreçlerde bilgi de veririm. Kendinize çok çok iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz bireysel danışmanlık için de beş yüz kırk dört dokuz yüz otuz bir otuz altı yetmiş altı numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.